Denizli'de Bakırcılar Sokağı'ndayız ve 38 yıldır bakırlara şekil veren resim öğretmeni Şefik Bey'le tanışacağız.
Her gün işine severek gidiyor, portreden camide bulunan levhalara kadar birçok farklı tarzda eserler üretiyor. Bakır işleme ustası Şefik Demirel, 38 yıldır bu işi yapıyor, bakıra şekil veriyor. 5 yıldır Kaleiçi Bakırcılar Çarşısı'nda hizmet veren Demirel, aynı zamanda emekli resim öğretmeni, farklı tarz ve motiflerde eserler üretiyor, müşterilerinin beğenisine sunuyor.
Yaklaşık 1980'den beri bu işi yapıyorum. Öğretmenlik yaptığım süre içerisinde ve aynı zamanda arkadaşların atölyelerinde, başka yerlerde, değişik yerlerde çalışmalarıma devam ettirdim. Emekli oldum. Şimdilik Kaleiçi'nde 5 yıldır buradayım. Yaptığım çalışma bakır işlemeciliği ve rölyef çalışmalarıdır. Genelde dekorasyon tarzı, duvar süslemeciliği olarak geçer.
Demirel mesleğini başkalarına da öğretiyor. Öğretmenlik mesleğini emekli olsa da bir nevi devam ettiriyor.
Benim mesleğimi devam ettirecek öğrencilerime alıştırdım. Onlar şu anda öğretmen oldu, yapıyorlar. Yapanlar var. Kendi çocuklarımı öğretmeye çalışıyorum. Öğrendiler de, onlar da yapıyorlar.
Demirel genel olarak siparişe göre eserler üretiyor.
Şu anda piyasa ne isterse, müşteri ne isterse onların isteklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Örneğin şu bir kapak olacak. Bu kapak yani bir barbekü kapağı olacak. Duvarlarda arkamda görmüş olduğunuz yazar cami süsleme içerisinde kullanılan Allah Muhammed halifelerin yazılarıdır. Yine duvarlarda gördüğünüz portre çalışmalarım var. O portre çalışmalarının yanında isteğe bağlı olarak iş yeri dekorasyonu, iş yeri tabelası veya yurt dışına, işte yurt dışı Almancılar tabir ettiğimiz yurt dışı işçilerimiz, onlar geliyorlar. Onların isteklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Örneğin en son yapmış olduğum çalışma alüminyum üzerine besmele istiyorlar, onu yapıyorum.
Emekli öğretmen, bence yetenek yoktur, tekrar etmek başarıya götürür diyor.
Yetenek yoktur. Bir şeyi tekrarlamak seni başarıya götürür. Bu alışkanlık kazanır. O alışkanlıklara da biz yetenek diyoruz. Ben çekici ve çiviyi 1980'den beri kullanıyorum. Bu bana 40 yıl, 50 yıl bir başarı getirdiyse Her gün tekrar ederek kazanmış olduğum bir çalışmadır. Bu yetenek farklı bir olay. Sadece insanın sanatsal, plastik veya görsel sanatlar yönü olabilir. Bunu ortaya çıkarmak ve uygulamak gerekir. Yetenek budur bana göre.
Demirel, yaptığı Atatürk portresi çalışmasının detaylarını paylaştı. En ufak bir hata bile esere mal olabiliyor dedi.
Duvarda görmüş olduğunuz Atatürk portresinin çalışması en az 4 günümü aldı. Çalışma esnasında kişinin benzerliklerini yakalayabilmek için karakteristik özellikleri vardır. Onları bulmaya çalışıyoruz. Bunlar da zamanla alışılagelen bir şeyler. Ufacık bir milimetrelik çizgiyle bir insanın yüzü değişebiliyor. Gözündeki veya kaşındaki veya burnundaki bir hareket, bir yanlış hareket bizi yok etmemizi sağlıyor. Tekrar yapıyoruz, tekrar yapıyoruz. Yani önden ve arkadan dövme yöntemiyle, rölyef tekniğiyle yapılan bir çalışmadır.